Merhaba sevgili gençler, ben Yelda hocanız. kırkıncı denemenin yani son denememizin ilk sorusuyla video çözümümüze devam ediyoruz. Hadi başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi hava kirliliğine neden olan faktörlerden biridir? Ağaç dikmek hava kirliliğine neden olmaz. Güneş enerjisi kullanmak da hava kirliliğine neden olmaz. Geri dönüşüm kutuları kullanmak da hava kirliliğine neden olmaz. Fakat fabrikadan çıkan, fabrika bacalarından çıkan dumanlar hava kirliliğine neden olur. Dolayısıyla doğru cevabımız B şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi su kirliliğine yol açan bir davranıştır? Yağmur suyu biriktirmek, hayır, su kirliliğine neden olmaz. Su kaynaklarını korumak, hayır, bu da neden olmaz. Kızartma yağını lavaboya dökmek, evet, bu su kirliliğine neden olur. Çocuklar, her lavaboya döktüğümüz bir litre yağ bir milyon litre suyu kirletiyor. Yani bir litreyi düşün, bir milyon litreyi düşün. Yanında altı tane sıfır var biri. Çok fazla suyu kirletiyor, temiz su kaynağını. Ve su dünyada giderek azalan kaynaklardan bir tanesi. Bu yüzden lütfen sizler de kızartma yağını lavaboya dökmeyin ve annelerinizi de bu konuda uyarın. D şıkkına da bakalım. Diş fırçalarken musluğu kapatarak su tasarrufu yapmak. Bu da su kirliliğine neden, neden olmaz. Dolayısıyla doğru cevabımız C şıkkı diyoruz ve üçüncü soruyla devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi çevre kirliliğini önlemenin en etkili yollarından biridir diye sormuş. D şıkkından başlıyorum. Arabayı sürekli çalışır halde bırakmak değil, bu çevre kirliliğini artırır. Atıkları ayrıştırmadan çöp kutusuna atmak, bu da çevre kirliliğini artırır. Fosil yakıtları daha fazla kullanmak, bu da çevre kirliliğini artırır. Fakat e, geri dönüşüm yapmak çevre kirliliğini önlemenin en etkili yollarından biridir diyorum ve dolayısıyla doğru cevabımız A şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi çevreyi korumak için bireysel olarak yapılabilecek bir davranıştır? Ormanda ateş yakmak tabii ki de çok zararlı bir davranış. Bu korumak için değil, çevreye zarar vermek için yapılmış bir şey olur. Kötü bir davranış olur. Gereksiz yere su harcamak, bu da değil. Enerji tasarruflu ampul kullanmak, evet, çevreyi korumamızı sağlar. Çöpleri ayrıştırmadan atmak, bu da değil. Doğru cevabımız C şıkkı ve beşinci soruya geçebiliriz. Toprak kirliliği aşağıdaki durumlardan hangisiyle artmaz diye sormuş. Tarım ilaçlarının kullanılmasıyla artar. Plastik atıkların toprağa gömülmesiyle artar. Sanayi atıklarının toprağa bırakılmasıyla artar ama organik atıkların gübreye dönüştürülmesiyle artmaz. Dolayısıyla doğru cevabımız D şıkkı. Sanayileşmenin ve kentsel hayatın yoğun olduğu yerlerde su kirliliği büyük bir sorundur. Su kirliliği balıkların yaşamını tehdit ederek toplu balık ölümlerine neden olabilir. Buna göre bir iki üç durumlarından hangileri toplu balık ölümlerine neden olabilir diyor. Balıkların göç etmesi değil. Balıkların göç etmesi zaten doğal bir olay. Çevre kirliliğiyle alakalı değil. Su kirliliğiyle alakalı değil. Nehirlere evsel ve endüstriyel atıkların boşaltılması bu su kirliliğini artırır. Dolayısıyla toplu balık ölümlerine neden olabilir. Hava kirliliği nedeniyle asit yağmurlarının yağması. Asit yağmurlarının yağması da suyu kirlettiği için balık ölümlerine sebep olabilir. Dolayısıyla doğru cevabımız iki ve üç yani C şıkkı.
Aşağıdakilerden hangisi orman yangınları ve ormansızlaşmanın doğrudan sonuçlarından biri değildir diye sormuş. Toprak veriminin azalması, evet. Erozyon ve toprak kaybının artması, evet, doğrudan sonuçlarındandır. Hayvanların doğal yaşam alanlarının yok olması, evet. Havadaki kirli gaz miktarının azalması, hayır. Havadaki kirli gaz miktarı azalmaz orman yangınları olursa, e, tam tersine artar. Dolayısıyla doğru cevabımızın B şıkkı olması gerekiyor ve sekizinci soruya geçebiliriz. Çevre kirliliği, orman yangınları, çölleşme, biyolojik çeşitlilik kaybı ve benzeri çevre sorunları dünyadaki tüm canlıları etkilediği gibi insanların sağlığını da olumsuz etkilemektedir. Yukarıda verilen şemada boş bırakılan yerlere hava, su ve toprak kirliliğinin neden olduğu hastalıklar yazılacaktır. Buna göre verilen boşluklara yazılabilecek hastalıklarla ilgili bir iki üç ifadelerinden hangileri söylenebilir demiş. Hava kirliliği yazan kutuya astım ya da bronşit yazılabilir diyor. Evet, hava kirliliği astım ya da bronşite sebep olabilir. Dolayısıyla bu söylenebilir. iki. Su kirliliği yazan kutuya kolera ve kolera ya da tifo yazılabilir. Evet, kolera ya da tifo e, su kirliliği sonucu oluşan hastalıklardır. Bu da söylenebilir. Toprak kirliliği yazan kutuya böbrek yetmezliği ya da kemik hasarı yazılabilir diyor. Evet, bu da doğru. Toprak kirliliği böbrek yetmezliği ve kemik hasarına neden olur. Doğru cevabımız bir iki üç yani D şıkkı. Aşağıda bazı görseller verilmiştir. Buna göre verilen görsellerden hangisi çevre kirliliğine sebep olmaz diye sormuş. Egzoz gazı çevre kirliliğine sebep olur. Çiçek çevre kirliliğine sebep olmaz. Bisiklet de çevre kirliliğine sebep olmaz. Kanalizasyon suları çevre kirliliğine sebep olur. Dolayısıyla sebep olmayanları sorduğu için doğru cevabımız iki ve üç yani B şıkkı. Yukarıdaki resimde gösterilen kirlilik sonucunda bir iki üç durumlarından hangileri meydana gelebilir? Ee, çocuklar, resimde gösterilen kirlilik ne kirliliğine benziyor sizce? Tabii ki de hava kirliliği. Hava kirliliği sonucunda bir iki üç durumlarından hangileri meydana gelebilir diye sormuş. Bakalım. Canlı çeşitliliğinin azalması, evet meydana gelebilir. Zehirlenme olaylarının azalması demiş. Tam tersi artması demesi gerekiyordu. O yüzden iki yanlış. Solunum sistemi hastalıklarının artması, evet doğru. Dolayısıyla doğru cevabımız bir ve üç yani C şıkkı olmalı. Ahmet öğretmen bir şehirde yaşanan çevre problem durumuyla ilgili öğrencileriyle aşağıdaki örnek olayı paylaşmıştır. Bir şehirdeki dere yıllar önce berrak olmadı. Ahmet öğretmen bir şehirde yaşanan çevre problem durumu ile ilgili öğrencileriyle aşağıdaki örnek olayı paylaşmıştır. Bir şehirdeki dere yıllar önce berrak ve içinde balıkların yaşadığı bir su kaynağı iken günümüzde kötü kokmakta, suyu bulanıklaşmaktadır. İçinde canlı yaşamının kalmadığı derede yapılan incelemelerde çevredeki ev ve iş yerlerinden dereye evsel atık ve deterjanların karıştığı, ayrıca çöp yığınlarının dere kenarına bırakıldığı tespit edilmiştir. Buna göre aşağıdaki çözüm önerilerinden hangisi yukarıdaki çevre sorununun çözümünde kullanılamaz diye sormuş. Şimdi yukarıda anlatılan çevre sorunumuz ne? İlk önce problemimizi belirlememiz lazım. Yukarıda anlatılan çevre sorunumuz su kirliliği.
Bakalım şimdi su kirliliği ile ilgili aşağı, e, su kirliliğinin çözümüyle ilgili hangisi kullanılamaz diyor. Atık su miktarını azaltmak amacıyla tek kullanımlık plastik bar, tabak ve çatallar kullanılması diyor. Tabii ki hayır. Bu çevre sorununu daha çok da artırır. Çünkü daha fazla atık üretmiş oluyoruz. Evsel atık suların dereye karışmasını önlemek için belediye tarafından atık su arıtma tesisleri kurulması. Evet, bu çevredeki su kirliliğini azaltır. Sivil toplum kuruluşları ve gönüllülerle işbirliği yaparak dere temizliği kampanyaları düzenlenmeli. Evet, bu da su kirliliğini azaltır. Çöp yığınlarının önüne geçmek için dere çevresinde çöp kutuları yerleştirilmeli ve düzenli olarak boşaltılmalı. Bu da yine su kirliliğini azaltmış olur. Dolayısıyla doğru cevabımız A şıkkı diyorum ve on ikinci soruyla devam ediyorum. Okyanus kirliliği, yeryüzünün yüzde yirmi dokuzunu karalar, yüzde yetmiş birini de sulak alanlar oluşturur. Sulak alanların yüzde doksan yedisi ise okyanuslardır. Bu kadar geniş bir alanı kaplayan okyanusların kirlenmesi özellikle son otuz yılı aşkın bir süredir deniz canlıları için büyük tehdit oluşturuyor. Okyanus kirliliğinin en önemli sebepleri ise plastik atıklar, atmosferde artan karbondioksit miktarı ve deniz yoluyla taşınan petrolün okyanuslara dökülmesi olarak sıralanabilir. Dünya genelinde bir yılda üretilen üç yüz milyon ton plastiğin yaklaşık sekiz milyon tonu rüzgar, akıntı, gelgit ve insan faaliyetleri sonucunda okyanuslara taşınıyor. Bu plastiklerin okyanusta çözünmesi ise bin yılı bulabiliyor. Okyanus yüzeyinde kalan veya küçük parçalara ayrılan plastikler deniz canlıları tarafından yiyecek olarak algılanabiliyor. Bu da zamanla canlıların ölümüne sebep olabiliyor. Bazen de plastikler canlıların vücutlarına takılıp kalabiliyor. Bu durum canlıların yaralanmasına sebep olurken hareket etmelerini de engelliyor. Okyanuslardaki plastik kirliliğinden en çok deniz kaplumbağaları, yunuslar, balıklar, köpek balıkları, yengeçler ve deniz kuşları etkileniyor. Buna göre verilen haber metninde aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı bulunmamaktadır diye sormuş. Haber metninde anlatılan çevre sorunu nedir? Tabii ki de okyanus kirliliği. Başlığı bile o. Bu sorunun cevabı var. İnsan faaliyetleri okyanus kirliliği ve okyanustaki canlıları etkiler mi? Tabii ki bundan da bahsediyor. Plastik atıklar atılıyor diyor. Bunlar işte e, kirliliğe sebep oluyor diyor. Petrol okyanusa dökülüyor diyor. Bunlar hep insan kaynaklı şeyler. Dolayısıyla tabii ki de bunun da cevabı var. Okyanus kirliliğine neden olan ve okyanustaki canlıların hayatını tehdit eden etkenler nelerdir diyor. İşte bunları yiyecek zannedebiliyorlar. Bunlar onların ölümüne sebep olabiliyor diyor. Dolayısıyla bu da var ama okyanustaki biyoçeşitliliğin korunması için neler yapılmalıdır? Bunun cevabı yok. Problemlerden bahsedilmiş metinde ama çözüm önerisi sunulmamış. Dolayısıyla doğru cevabımız B şıkkı diyoruz ve on üçüncü soruyla devam ediyoruz.
Toprak kirliliği katı sıvı ve radyoaktif atık ve kirleticiler tarafından toprağın fiziksel ve kimyasal özelliklerinin bozulmasıdır. Toprakta meydana gelebilecek tüm olumsuz değişimler insan yaşamını çok fazla etkileyecek güce sahiptir. İnsanların geçmişten gelen ve geçmişte fark edilmemiş olan alışkanlıkları toprak kirliliğini ve bununla birlikte ortaya çıkan yeraltı ve yüzey sularının kirlenmesine sebep olmaktadır. Topraklar kayaçların parçalanmasıyla oluşur. Bir santimetre toprağın oluşması bin yıl sürer. Fakat bilinçsiz hareket eden insanlar daha çok ürün elde edebilmek için zararlı gübreler ve tarım ilaçları kullanarak birkaç sene içerisinde toprak kirliliğine neden olmaktadır. Buna göre yukarıda verilen metinde aşağıdaki metinle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye sormuş. Bakalım şimdi. Metinde toprak kirliliğinin tanımı yapılmıştır. Evet, ilk cümlede tanım geçiyor. Katı sıvı radyoaktif atık kirleticiler tarafından toprağın fiziksel ve kimyasal özelliklerinin bozulmasıdır diyor. Evet. A şıkkının cevabı burada. Oluşumu çok uzun süre gerçekleşen toprak insan eliyle çok kısa sürede tahrip edilebilir diyor. Burada bundan bahsediyor. Bir santim toprağın oluşması bin yıl sürer ama bilinçsiz hareket eden insanlar daha çok ürün elde edebilmek için zararlı gübreler ve tarım ilaçları kullanarak birkaç sene içerisinde toprak kirliliğine neden olabilir diyor. B'nin de cevabı burada. İnsanların sahip olduğu bazı alışkanlıklar toprak kirliliğine neden olduğu gibi su kirliliğine de neden olabilir diyor. Bu da doğru. Mesela ondan da şurada bahsetmiş. İnsanların geçmişten gelen ve geçmişte fark edilmemiş olan alışkanlıkları toprak kirliliğini ve bununla birlikte yeraltı ve yüzey sularının kirlenmesine sebep olmaktadır diyor. Yani su kirliliğine sebep olmaktadır diyor. Bunun da cevabı var. Fakat insanlar tarım faaliyetlerini gerçekleştirirken organik gübreler yerine kimyasal gübreler ve tarım ilaçları kullanırlarsa toprak kirliliğinin önüne geçmiş olurlar diyor. Evet, bu yanlış. Organik gübreler yerine kimyasal gübre ve tarım ilaçları kullanırsak toprak kirliliğine sebep olmuş oluruz. Önüne geçmiş olmayız. Dolayısıyla doğru cevabımız D şıkkı diyoruz ve on dördüncü soruyla devam ediyoruz. Hava kirliliği. Evlerden, otomobillerden, fabrikalardan, enerji santrallerinden çıkan gazlar havayı kirleterek hava kirliliğine sebep olurlar. Ayrıca yakıt olarak kalitesiz kömür kullanılması, bacaların temizlenmemesi ve filtre takılmaması, motorlu taşıtlar, düzensiz şehirleşme ve hava kir... E, dur olmadı. Baştan alıyorum. Hava kirliliği. Evlerden, otomobillerden, fabrikalardan, enerji santrallerinden çıkan gazlar havayı kirleterek hava kirliliğine sebep olurlar. Ayrıca yakıt olarak kalitesiz kömür kullanılması, bacaların temizlenmemesi ve filtre takılmaması, motorlu taşıtlar, düzensiz şehirleşme, hava kirliliğinin sebeplerindendir.
Hava kirliliği, hava kirliliği oluşturan zehirli gazlar asit yağmurlarına, sera etkisine ve ozon tabakasının incelmesine sebep olur. Tüm bunların yanında hava kirliliğinin solunum yolu hastalıklarının yanı sıra kalp ve damar hastalıklarına da sebep olduğu bilinmektedir. Selim öğretmen hava kirliliğinin nedenleri ve olası sonuçları ile ilgili bilgilerin yer aldığı yukarıdaki metni öğrencileriyle paylaştıktan sonra öğrencilerine hava kirliliğine karşı alınabilecek önlemler nelerdir sorusunu yöneltmiş ve öğrencilerinden aşağıdaki yanıtları almıştır. Buna göre hangi öğrencinin verdiği yanıt yanlıştır diye soruyor. Bakalım. Her yıl soba boruları ve bacalar temizlenmelidir. Evet, bu doğru. Güneş enerjisi, rüzgar enerjisi ve jeotermal enerji gibi temiz enerji kaynakları kullanılmalıdır. Bu da doğru. Ev ve fabrika bacalarına, araç egzozlarına filtre takılmalıdır. Bu da doğru. Gideceğimiz yere kolayca ve kısa sürede ulaşabilmek için toplu taşıma yerine özel araçlar kullanılmalıdır diyor. Tam tersi, hava kirliliğini azaltmak için özel araç yerine toplu taşıma araçları kullanmalıyız. Çünkü on tane arabadan çıkan gazlar havayı kirleteceğini bir tane arabadan çıkan gaz havayı kirletmiş olur. Dolayısıyla hangi öğrencinin verdiği yanıt yanlıştır diyordu. Gökay'ın verdiği yanıt yanlış. Yani cevabımız D şıkkı diyorum ve hem bu denemenin hem de tüm kitabın son sorusuna geçiyoruz. Yelda öğretmen öğrencilerinden gruplara ayrılarak çevre sorunları ile ilgili sosyal sorumluluk projeleri hazırlamalarını istemiştir. Öğrenci gruplarının hazırladığı sosyal sorumluluk projeleri yukarıdaki gibidir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi öğrencilerin hazırladığı sosyal sorumluluk projelerinin amaçlarından biri olamaz diye sormuş. Erozyonla mücadele etmek, çevre temizliği bilincini oluşturmak, e, okulda geri dönüşüm bilincini artırmak, enerji israfını önlemek ve doğaya katkı sağlamak. Şimdi projelere bakalım. Birinci projede geri dönüşüm kahramanları projesi diyor. Etkinlikler, öğrencilere geri dönüşüm eğitimi, e, aylık geri dönüşüm yarışmaları düzenleme, plastik, kağıt, atık, e, plastik, kağıt ve metal atık kutuları yerleştirme. Evet, birinci etkinliğimiz okulda geri dönüşüm bilincini artırmak amaçlarından biridir. Yani biri buraya yazabiliriz. Temiz Okul, Temiz Mahalle kampanyası. Ee, öğrencileri okul çevresinde çöp toplama günü, okulda çöp kutularının doğru kullanımını izleme, afiş ve broşür hazırlayarak çevre halkını bilinçlendirme diyor. Bu da tabii ki de çevre temizliği bilincini oluşturmak için güzel bir etkinlik. Temiz Okul, Temiz Mahalle kampanyası. Buraya da iki yazalım. Elektrik ve su tasarrufu dedektifleri projesi, tasarruf afişleri hazırlama, su musluklarını kontrol etme, okulda kullanılmayan ışıkların kapatılmasını sağlama. Bu da D şıkkındaki enerji israfını önlemek ve doğaya katkı sağlamak amacında yapılmış bir sosyal sorumluluk projesi. Fakat A şıkkındaki erozyonla mücadele etmekle ilgili bir projemiz yok. Dolayısıyla doğru cevabımız A şıkkı diyoruz. Ve böylece geçmiş yıllarda da yapmış olduğum e, projelerden esinlenerek yazdığım son sorumuz, kitabımızın son sorusu on beşinci soruyu da tamamlamış bulunuyoruz. Sevgili öğrenciler, Umarım video çözümlerinden keyif almışsınızdır. Ben özellikle video çözümlerini de kendim yapmak istedim. Kitabın tüm süreci baştan sona bana ait olsun. Verdiğimiz emek boşa gitmesin. Tam hakkını vermiş olabilelim diye. Umarım hepiniz çok beğenmişsinizdir. Keyif almışsınızdır sesimden dinlerken. Özellikle benim sesimden dinlemenizi istedim. Faydalı olması dileğiyle. Hoşça kalın. Başka kitaplarda görüşmek üzere.